Ben de tam sizi arıyordum. Vay be. Yemeklerimi basmak sende bayağı böyle bir adet oldu ha.
Boşu boşuna aç karnına bekleme diye geldim. İnsanlık namına. Özkan Bey meşgulmüş. Toplantıya katılamayacak yani.
Hoş geldiniz Faruk Bey. Siparişlerinizi alalım mı efendim?
Ben çok fazla kalmayacağım. Beyefendiye soğuk su. Şimdilik.
Peki.
Vay be. Ben senin bayağı gözünü korkuttum. Sen de böyle işi gücü bırakıp hani benim peşime düştün öyle mi? Ama ben senin diğer rakiplerine benzemem bak. Beni böyle oyunlarla korkutamazsın.
Hay ağzına sağlık. Vallahi lafı ağzımdan aldım. Ben de bunu söylemek için gelmiştim sana. Bak bugüne kadar hangi ligde top koşturdum bilmiyorum. Ama belli ki mahalle takımından çıkmaya çalışıyorsun. Olur yani. Kolay gelsin. Saygı duyuyorum. Ama eğer benim sahamda beni ezmeye çalışırsan hezimetin tarihe geçer. Şimdi sana bir kere daha soracağım. Bana adam gibi cevap ver. Benimle kuyruk acın ne? Fatih Acar.
Vallahi dersin çok iyi çalışmışsın James Bond. Hı? Şok geçiriyorum. Çırılçıplak kaldım. Hayret. Emniyet müdürünü saygı duruşunda bulunduran biri için bu bilgiyi elde etmek yani çok zor, çok terletici olmuştur. Tebrik ediyorum seni.
Çok lafta yalan, çok malda haram. Böyle derdi bizim büyükler. Hele hele senin gibi 10 yılda türeyenler için. Bana anlatacak hiçbir hikayen yok mu ya? Bu mesela Adem Sezgin. Kim? Neden?
Vallahi böyle çok iştahını kabartacak bir hikaye değil. Yani bizim babamız bize böyle Boran gibi insanın ağzını dolduran bir soyadı bırakmadığı için... Hoş kendisi <laughs> soyadını taşımaya layık bir herif de değildi. Ben böyle gerekçelerimi sana anlatayım mı? Yoksa böyle uzatıp çocukluğumla ilgili detayları anlatmaya başlayayım mı Freud'cum?
<laughs> Yok yok, gerek yok. Babanın eserine baktığımda nasıl biri olduğunu tahmin edebiliyorum.
Bak haddini bil. Sonra çok üzülürsün.
Ben hiçbir hikayenin sonunda üzülen taraf olmadım. Fatih'ciğim. Ya ben senin anladığın dilden konuşmaya çalışıyorum. Vallahi. Hadi anlat. Benim de derdin ne?
Tabii şimdi <clears throat> anlıyorum seni ya. Sen de böyle el bebek gül bebek veliaht gibi büyütüldün. İşte bütün şehir karşında biat etti. Herkes ya senin karşında ya da senden yana olmuş ya da sen öyle zannetmişsin. Hı? Bir şeyi böyle tırnaklarınla söke söke kazanmak nedir bilmiyorsun değil mi? Ya olamaz mı? Belki ben de böyle temelleri 400 yıl geriye dayanacak bir aile kurmak istiyorumdur. Belki ben de torunlarıma bir isim bırakmak istiyorumdur. Hani ne yapayım yani? İşimin en iyisini yapacağım tabii ki. Tabii ki de gidip en iyi firmaya rakip olacağım. Maç alınmadan lig atlanmaz. <clears throat> Bak benim seninle hiçbir kişisel alıp veremediğim bir şey yok. Emniyet müdürü bana sizi tehdit eden biri var mı diye sorduğunda ben de doğal olarak seni söyledim. Belki de forsunu kullanıp bu kurşunlamayı örtbas etmeyeceğin ne malum.
Ben yer altında dolaşmam Fatih. Sen düşmanını yürüdüğün yolda ara. Hele bir birinci lige çık. Ondan sonra seninle rekabet konusunu bir daha düşünürüz. Ama bunu yaparken centilmen ol. Ki torunlarına bırakacağın hikaye gümbürtüye gitmesin.
Hesap verir misin?
Faruk Bey'in şirketi öder efendim.
Getir şu hesabı!
Baş üstüne.
Faruk Bey hesabını daha sonra ödeyecek.